En iyi 10 Kemal Sunal filmi IMDb puanlarına göre. Hababam sınıfı listede yok çünkü Kemal Sunal Hababam sınıfında başrolde değildi. 10. sırada toplu taşımada uyuyamama travmasına neden olan Tokatçı var. 9 numarada Üçkağıtçı'yı görüyoruz.
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
8. sırada kalan mirası almak için İstanbul'a gelip İstanbul'da birbirine katan Sakar Şakir var.
Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Çabuk ol! Tutun lan bavulu!
Tut tut, ver, ver bavulu!
Memo Davaro'nun macerasını izlediğimiz Davaro 7. sırada.
Hey, hey! Bu Davaroların Memo!
Çok iyi yemek yapar, karı gibi.
Apartmanın her bir katının ayrı bir toplumsal sınıfı ifade ettiği Kapıcılar Kralı'nı 6. sırada görüyoruz.
Zahmet olmazsa bir Samsun alabilir misiniz?
Olur canım. Ha şöyle yola gel bakayım.
5 numarada belediyemizin parkına hoş geldiniz diyen Çöpçüler Kralı var.
Seninle her gün ekmek kuyruğuna girsek bir deri bir kemik kalırım vallahi.
Maho ile Feyzo'nun amansız mücadelesinin yer aldığı Kibar Feyzo 4 numarada.
Oy. O ne? Ula dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Aldıkları görevi sonuna kadar vardırmaya çalışan Şaban'la Ramazan'ın macerası Şabanoğlu Şaban 3. sırada.
Biz aldığımız vazifeyi sonuna kadar vardırırız.
Evet, sonuna kadar vardırırız.
Gulyabani diye bir şey yoktur ama olabilir de. Evet, Süt Kardeşler 2. sırada.
Gulyabani diye bir şey yoktur. Olamaz.
Olamaz.
Ve zirve Kahire'nin en büyük paşası Tosun Paşa'ya ait.
Gözleri ateş saçar.
Lütfü Bey, ben hepsini yapıyorum da gözlerimden ateş çıkartamıyorum. O nasıl oluyor acaba?
Bu videoyu da ne yapıyorsun?
Leyla, sev beni, sokma müşküle. Seninle kaşık atalım, iki tabak keşküle.
Dediğin arkadaşına çatır çatır paylaşıyorsun.